Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle PUBG videosu çekiyoruz. Silah oyununda ve başladık. Burada.
Uy.
Kuzenim ilk leşi aldı gördüğünüz gibi.
İkinci leş.
Kuzenim ikinci leşi de almış arkadaşlar. Gel şuradan arkadan.
Tabii.
Adam var.
Hadi be.
Gel arkadan. Gel. Go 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 go. Sinan.
Yumrukla dalacağım.
Alamazsın ki.
Evet. Hadi be.
Aldın.
Çok fena vurdu.
Sinan hadi. Adam burada. Kaçıncı leş aldıysın?
2.
4.
Hadi be. Çok fena vuruyor. 3.
Beşinci leşi aldım. Şu anda altıncı oldu. Birisi bana tarayacak. Geldi bile. Kuzenim aldı. Beni öldüreni aldı.
Ayağım kırıldı.
Arkadaşlar bir gün de PUBG ayarımı göstereceğim. O videoyu da çekeceğim, merak etmeyin. Nasıl oynuyorum? Nasıl böyle ekran yapıyorum? Eğer bir sorularınız varsa da yorumlara bekliyorum. Yani iki parmak, dört parmak şeyleri de göstereceğim. Mesela beş parmak da var. Beş parmak da gösterebilirim isterseniz. Sinan kaç leş?
5.
Kuzen arkadaşlar kuzenim 5 leşteymiş. Yani kısa günün kârı diyor.
Bir can.
MK ile beni vuramıyor kolsuz arkadaşlar.
Zaten öyle.
Hep söyler değil mi?
Bir de üstümüze geliyor.
Ve sanki gibi gerçek oyuncularmış gibi. Arkadaşlar yani güzel oynuyoruz ya. Yukarıda adam var.
Seni vuracaktım lan.
Lan hayır. Arkadaşlar kardeşim kolsuz. 2 saattir 7 adamı vuramadı. Pardon 4 adamı. Adamlar da bot gibi.
Gel. Hadi ya.
Tabii tabii, ne oluyor lan?
Şu anda arkadaşlar.
Cincik cincik cincik. Anam, ne oluyor?
Adam vuramıyorum. 7 saattir adam vuramadım. Sonunda.
Bir de bana diyor. Ben senden daha iyiyim lan.
Kaç leş?
41.
Doğru söyle.
Şaka lan. <laughs> 9.
Sadece son bir. Alırım alırım bu adam. Bu adam golsüz. 13.
Az.
Kimmiş golsüz?
İkimiz.
Ah, çok kötü kastı ya. Çok kötü kastı arkadaşlar. Öldüm.
İnternetimiz bazen kötü oluyor.
Bazen de iyi arkadaşlar, karışık. Yani.
Kusura bakmayın da.
Kuzenim arkadaşlar utanıyor daha yeni ilk videosu olduğu için.
Yalancı, kaç video çektik lan?
Böyle ilk defa PUBG videosu çekiyor. Video çekiyoruz ama hiç hayatımızda böyle YouTube videosu çekmedik. Yani PUBG videosu. O yüzden çok heyecanlı.
PUBG'nin dışında bir sürü şey çektik de.
Doğru mu Sinan?
Doğru.
Adamlar iyi oynamaya başladı değil mi Sinan?
Aynen. Herhalde telefonları değiştirdiler.
<laughs>
iPhone 6'dan iPhone 15'e geçtiler.
O kadar iyi olamaz ki olacak.
Oo.
Yendik arkadaşlar.
Fenaydı.
Kaç leş?
12.
15.
En alttayım.
Arkadaşlar videomuz bitti. Hadi görüşürüz. Bay bay.